Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Samet. Uzun zamandır beklediğiniz bir video vardı. Tıp fakültesi hakkında her şey diye. Uzun bir arama çalışmadan sonra sonunda ulaşabildik Buse Hanım'a. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sizi biraz tanıyalım.
Adım Buse, Kıbrıslıyım. Mağusa'da oturuyorum. Aslında DAÜ ve fakülteyi iyi tanıyanlardan biriyim diyebilirim.
Çok güzel.
25 yaşındayım. Bu yıl son yılım fakültede. Ayrılacağım için aslında biraz üzgünüm. Bu şekilde.
Güzel. Şimdi şu an tercih döneminde olan arkadaşlarımızın tıp fakültesiyle ilgili merak ettiği sorular var. İsterseniz onlardan başlayalım.
Tabii ki.
Öncelikle neden bu bölüm sizin için? Öyle sorayım.
Benim aslında yani belki de çok sık duyduğunuz bir şeydir ama çocukluk hayalimdi. Çocukluktan beri evet.
Genelde hepimizin çocukluk hayali oluyor ama <laughs> çoğumuz yapamıyor yani.
Yani aklımdaki tek meslekti aslında. Annem öğretmen, çok fazla öğretmen olmamı istedi. Çok kararımı değiştirmeye çalışan kişiler oldu. Çok destekleyen kişiler de oldu. Tabii ki sonunda tercihi bana bıraktıkları için ailem de her zaman arkamdaydı. Çok istedim. Gerçekten lise döneminde de çok fazla hep bu konuda stajlara gittim. Gerçekten yapabilir miyim? Tabii ki o zaman gördüklerimiz sadece suyun üst yüzü.
Hı hı.
Fakat yapabileceğime inandım. Yapabileceğime inanınca da sonunda notlarım da el verdiği için bu bölüme girdim.
Şu anda da bitiriyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Şimdiden size başarılar dilerim sonraki meslek hayatınızda.
Çok teşekkür ederim.
İkinci sorum biraz bölümün içeriği hakkında sormak istiyorum. Bölüm, müfredat, derslerle ilgili biraz bilgi verir misiniz? Ya da hocaların derslerle ilgili tutumları.
Şöyle bir şey, fakültemizden bahsedecek olursam ilk önce, hocalarımızdan bahsedecek olursam, hocalarımız, sınıflarımız küçük olduğu için diğer tıp fakültelerine nazaran gerçekten daha az bir öğrenci sayısına sahibiz. Bu yüzden fakültemizin de küçüklüğünden dolayı, yani alan olarak hocalarımızla sürekli karşılaşıyoruz. Derste evet bir hoca gibi yaklaşsalar da ders dışında oturup kahve içebiliyoruz hocalarımızla. Bir derdimiz olduğunda, özel bir derdimiz bile olsa bizi oturup dinliyorlar. Her zaman dersle ilgili sıkıntılarımızda yardımcı oluyorlar. Bize her türlü olanağı sağlamaya çalışıyorlar. Herhangi bir konuda araştırma yapmak istersek yine gidip yanlarına işte hocam böyle bir şey istiyorum, sizce nasıl diye fikir alabiliriz. Yapmak istediğimiz şeylerde çok fazla destek de alıyoruz fakültemizden. Daha önce iki kere uluslararası bir tıp öğrenci kongresi düzenledik ve daha önce sanırım Kıbrıs'ta hiç düzenlenmemiş bir şey ve biz direkt uluslararası olarak, tabii ki fakültemizde çok uluslu bir yapı olduğundan dolayı öğrenci açısından daha kolay erişim imkanımız oldu ama başarıyla tamamladık ve altından kalktık.
Hı hı.
Ders konusuna gelecek olursak, diğer bölümlerden birazcık farklı tıp fakültesi. Tabii ki her tıp fakültesinin kendine ayrı bir müfredatı, bir programı var ama bizde komite usulü gidiyor dersler. Yılda genelde 5 tane komitemiz oluyor. Bu komitenin içinde anatomi, fizyoloji, yani ilk 3 senede temel dersler oluyor genelde.
Bu komiteler genelde ya mimarlıktan örnek vereceğim de jüriler falan oluyor böyle dönem sonu sınav gibi bir şey. O tarz bir şey mi komiteler?
Yok, tam olarak öyle değil. Komite dediğim tüm derslerden tek gün içinde sınava giriyorsunuz.
Hı hı.
Yani 2 ay boyunca, 1,5 ay boyunca işte her komitenin süresi değişiyor. Bu derslere giriyorsunuz gerek pratik olarak gerek teorik olarak. Bu 2 ayın ya da 1,5 ayın sonunda da bir gün pratik sınavınız oluyor. Eğer mikrobiyoloji laboratuvarına girmişseniz, histoloji laboratuvarına girmişseniz, anatomi laboratuvarına girmişseniz bunlardan pratik bir sınavınız oluyor. Ertesi gün veya 2 gün sonrası da teorik olarak tüm dersleri kapsayacak şekilde sınava giriyorsunuz. Genelde her bir dersimizden bir adet soru gelecek şekilde, yani teorik olarak 130 tane ders görmüşsek genel olarak 130 tane soru çıkıyor sınavımızda ve her dersten bir tane olacak şekilde.
Soru. Yani bir gün içerisinde bütün sınavlar yapılabiliyor mu peki?
Zaten bir gün içerisinde sınav oluyor. Genelde sınavlarımız kısa süreli değil, 2,5-3 saate kadar çıkabiliyor süreleri.
Yani o gün tüm gün sabahtan işte akşama kadar sınav oluyorsunuz herhalde sanırım.
Sabahtan akşama kadar değil, işte 2,5 saatin içinde tüm soruları yapıyorsunuz.
Ha, bütün sorular ha 2,5 saatin içinde.
Aynen.
Anladım.
Yani bütün derslerden tek bir kitapçığın içinde sınava giriyorsunuz. Karışık olarak geliyor sorular. Tabii ki bölüm bölüm ayrılıyor bunlar. Anatomi, histoloji, mikrobiyoloji, bu şekilde fizyoloji olarak ayrılıyor sınav kitapçığının içinde ama hepsi tek bir kitapçığın içinde, tek bir oturumda sınavlar bitebilecek şekilde ayarlanıyor.
Hı hı.
Sadece dediğim gibi pratik kısımları farklı zamanlarda sınava giriyoruz onlardan. Bir de işte sınavımızın en sonunda genelde bizim tıp fakültemizde olan, sanırım çok fazla tıp fakültesinde de yok, problem based learning olarak geçen bir dersimiz var bu teorik derslerle birlikte. Daha çok kritik düşünme, olaylara müdahale etme, farklı bakış açısıyla yaklaşma, daha ilk 3 seneden vakaların içine girebilmemiz için düzenlenen bir ders problem based learning.
Daha çok sizin yani tıptaki psikolojik yaklaşımla alakalı bir şey mi oluyor?
Sadece psikolojik değil, her açıdan.
Baktığınızda.
Yani bir vaka veriliyor ve 3-4 hafta boyunca küçük küçük ipuçları vererek sonunda o vakanın çözümüne ulaşıyoruz aslında.
Hı hı.
Her bir dersimizin ardından işte her hafta bir dersimiz oluyor. Biz onunla ilgili rapor hazırlıyoruz. İşte şu hastalık olabilir, şu olabilir, şu açıdan bakılması lazım, böyle olması lazım diye. Bir sonraki dersimizde onları tartışıyoruz. Birkaç ipucu daha alıyoruz hasta hakkında.
Sonra o ipuçlarıyla birazcık daha derin bir araştırma yapıp daha derinine girerek bir şeyleri ortaya çıkarıyoruz. Daha sonrasında bir sonraki aşamada tekrar en son nereye varacağımız ortaya çıkıyor. Hem derse katılmamızdan hem raporları hazırlamamızdan hem de sınavımızın en sonunda konuyla ilgili bu işte artık hangi konuyla ilgili o Problem Based Learning dersinde ders işlemişsek onunla ilgili bir önümüze çıktı geliyor. Onunla ilgili de sorularımız oluyor sınavda.
Anladım. Şey sormak istiyorum ben bir de. Burada 3 sene ve Marmara Tıp'ta 3 sene okuma durumu var herhalde tıp öğrencilerinin.
Evet.
Onunla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki 3 yıl buradayız. Zaten ilk 3 yılın içinde daha çok teorik dersler ağırlıkta. Daha sonrasında bir sonraki aslında faz 1, faz 2, faz 3 diye ayrılıyor tıpta.
Hı hı.
İlk 3 sene faz 1 olarak geçiyor. Diğer bir sonraki 2 sene Marmara'da geçirdiğimiz 2 sene aslında bu. Faz 2 olarak adlandırılıyor. O dönemde hem teorik dersler işliyoruz ama bunun yanında pratik yapma imkanımız da çok fazla oluyor. Çok fazla hasta görme şansımız oluyor. Gerçekten Marmara Üniversitesi'nde de çok fazla hasta kapasitesi de var. Çok çeşitli hastalıklar da görebiliyoruz. Çünkü birçok dalda yan dal olarak da bölümleri var. Ve bu da bize çok büyük bir artı katıyor aslında. Çünkü çok değişik vakalar görebiliyoruz bu şekilde. Derslerimizin neredeyse yarı yarıya, yarısı teorik olarak, yarısı da asistan abilerimizin, ablalarımızın yanında bir nevi doktorluk yaparak geçiyor.
Hı hı.
Aslında faz 2'de sadece bir gözlemciyiz orada. Çok küçük şeyler yapıyoruz evet ama yine bir gözlemci olarak orada bulunuyoruz. Faz 3'e geçtiğimizde de tamamen artık intern sayılıyoruz. Zaten isimlerimiz işte değişiyor böyle kademe kademe.
Hı hı.
İntern olduğumuzda da yine abilerimizin, ablalarımızın gözetiminde ama gerçekten artık kendinizi bir doktor olarak hissediyorsunuz. Bir doktorun yaptıklarını siz yapmaya başlıyorsunuz. Yeri geldiğinde abilerimizin, ablalarımızın gözetiminde kendimiz hastaya bakıyoruz aslında. Hani onlar bir müdahale etmeden biz hasta bakıp reçete yazabiliyoruz o hastaya. Tabii ki daha diplomamızı almadığımız için yine hep asistanlarımızın kontrolünde ama bu şekilde kendimizi daha çok geliştiriyoruz ve hani bazen normalde aslında bizim 6 yıl bitirdikten sonra tıpta uzmanlık sınavı dediğimiz TUS sınavımız var.
Kontrol edilme durum.
Bazı bölümlerde, bazı üniversitelerde daha doğrusu internlük daha rahat geçebiliyor ama bizim fakültemizde biraz daha yoğun bir internlük dönemi var.
Fakat bu belki ders çalışmamız açısından biraz engel olsa da ileriki tıp hayatımız için gerçekten çok önemli bir nokta diye düşünüyorum ben. Çünkü mezun olduğunuzda kendinizi artık gerçekten doktor olarak hissediyorsunuz ve kendinizi bir yerde çalışmaya hazır hissediyorsunuz artık. O yönden bence güzel bir sisteme sahip üniversitemiz.
Güzel, anladım. Biraz şey sormak istiyorum. Bu bölümü bitirdikten sonra bir tıp öğrencisinin yani iş imkanları zaten az çok belli. Hastanelerde ya da daha özel kurumlarda doktorluk yapma durumları var ama alan seçiminde yani hangi etmenler rol oynuyor ya da siz mesela ilgi duyduğunuz bir alan üzerinden mi gidebiliyorsunuz? Nasıl oluyor?
Şöyle 6 seneyi bitirdikten sonra zaten artık bir pratisyen hekimsiniz. Acillerde işleyebilirsiniz, işte pratisyen hekimi olarak herhangi bir yerde işleyebilirsiniz. Dediğiniz gibi özellerde ya da devlette eğer kadro açılırsa orada da işleyebilirsiniz. Fakat 6 yıl bitirdikten sonra demin bahsettiğim gibi tıpta uzmanlık sınavı var. Bu da çok büyük bir sınav aslında. Çok geniş kapsamlı bir sınav. Tüm 6 yıl boyunca öğrendiğiniz pratik ve temel dersleri karışıyor ve önünüze tek bir sınavda. Demincek sizin hani bu tüm gün bir sınava giriyorsunuz dediğiniz olay aslında orada devreye giriyor. Sabah sanırım temel derslerinden sınava giriyorsunuz. Tabii ki yine tek bir kitapçığın içinde tüm dersler oluyor. Hani ayrılmıyor. Daha sonra da ikinci oturumda da pratik olarak, yani yine aslında teorik bir sınava giriyorsunuz ama daha çok pratik üstüne, vakalar üstünden bir sınava giriyorsunuz. Oradan çıkan işte klinik ve temel ders puanlarınız toplanıyor, bir notunuz ortaya çıkıyor. Uzmanlık seçiminde de şöyle, seçtiğiniz üniversiteye göre ve bölüme göre sürekli puanlar değişiyor. Yani bir üniversitede atıyorum acilin puanı 70 iken diğer bir üniversitede 55-60 olabiliyor. Sizin aldığınız puana göre de eğer istediğiniz bölümün bir dersini tutturabiliyorsanız, bir bölümünü tutturabiliyorsanız girebilirsiniz veya tercihlerinizi değiştirip daha düşük puanlı başka bir bölüme girebilirsiniz. Tamamen puanınızla alakalı. Tabii bekleyip birazcık daha pratisyen hekim olarak kalıp daha çok çalışıp tekrar sınava girme şansınız da vardır ama bu dönemde Kıbrıs'taki sistem dağıtım olarak oturmamış olsa da Türkiye'de mesela eğer Türkiye'li bir vatandaşsanız Türkiye'de çalışmaya başlıyorsunuz. Devlet sizi bir yere atıyor. Orada çalışıyorsunuz ve öyle hazırlanıyorsunuz bu sınava. Tabii ki her meslekte olduğu gibi istifa etme hakkınız var ama eğer istifa ederseniz daha sonra bazı üniversitelere başvuramıyorsunuz Bazı bölümler için.
Staj imkanları, yani kaç staj görüyorsunuz, bitirene kadar ya da okul size staj imkanı sağlıyor mu ya da siz mi buluyorsunuz stajları?
Şöyle bir şey var. Faz 2, faz 1, 2, 3'te okulumuzun da desteğiyle eğer istersek kendimize yaz aylarında staj ayarlayıp hani bir yere gidip gözlem yapabiliyoruz. Faz 2 ve 3'te dediğim gibi daha çok zaten hastanedesiniz. Faz 3'te sadece seçmeli stajları kendiniz ayarlıyorsunuz. Yani tabii ki okulunuzla birlikte istediğiniz bir bölümde yapıyorsunuz.
Hı hı.
Geri kalan zaten 365 günlük bir eğitimi vardır faz 3'ün. İntern olarak dahiliyede, işte halk sağlığında, aile hekimliğinde, acilde ve pediatride çalışarak geçiyor biliyorsunuz aslında bu 365 günü. Faz 2'de de yine kadın doğum olsun, yine pediatri olsun, dahiliye olsun, kulak burun boğaz olsun, göz olsun, yani tüm aslında branşları içeren küçük küçük stajlar görüyorsunuz. Tabii ki bir göz stajıyla dahiliye stajı bir olmuyor. Hani bir dahiliye stajı 4 ay sürerken göz stajı 3 hafta sürüyor.
Hı hı.
Hep ağırlıklarına göre değişiyor aslında bunlar. Bunun dışında da yine tabii ki yaz aylarında boşsunuz. İstediğiniz bir yerde yine staj yapabilirsiniz. Yıl içinde de 2 tane yine seçmeli stajı hakkınız var. Ya Marmara'da ya da Kıbrıs'ta devlet hastanelerinde okulumuzun da yardımıyla bu stajları gerçekleştiriyoruz.
Anladım. Şey sormak istiyorum ben size. Bu 6 sene içerisinde, bölüm içerisinde en çok zorlandığınız yer diyeyim ya da bir anı, bu tarz bir şeyiniz var mı? Bölümle ilgili.
Şöyle bir şey, aslında 6. sınıfa geldiğinizde esas yük ne demek anlıyorsunuz. Çünkü daha çok omuzlarınızda daha çok yük oluyor. Hani böyle hiç unutamayacağım bir anım var mı şu an aklıma gelmiyor ama çok stresli. 6. sınıf gerçekten stresli geçiyor. Çünkü gece nöbetlere kalıyoruz ve 6. sınıfta aslında birazcık doktorluğu tadıyorsunuz. Çünkü bazen 36 saat neredeyse hiç uyumadan ya da yarım saatlik, bir saatlik uykuyla görevinizin başında olmanız gerekiyor ve bu tüm stajlarımız da aynı şekilde. İlk başta acil stajını yaparken gerçekten hepimizin zorlandığı bir yer olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla omuzlarınızda yük var ve sürekli bir hasta değişiyor. Aynı hastayla değilsiniz. Farklı hastalar geliyor, farklı konularda hastalıklar var ve sürekli bir döngünün içindesiniz. Yeşil alan, sarı alan, kırmızı alan diye ayrılıyor işte acilde bölümler.
Hı hı.
Kırmızı alanda çok acil hastalar oluyor ama yeşil alanda bazen kendimiz de hasta bakıyoruz. Reçete yazıp gönderiyoruz yani bazen ve Yani tabii ki böyle olunca üstünüzde çok büyük bir baskı oluyor. Benim evet acilde gerçekten zorlandık ama ben en çok zorlandığım bölüm pediatrik onkoloji ve hematoloji aldım ben pediatride. Hani tabii ki her bölümü yapamıyorsunuz intern olduğunuz zaman. Kurayla belli bölümlere dağılıyorsunuz. Oranın zorluğu da hani psikolojik açıdan zorlandım gerçekten. Çünkü küçük çocukları görüyorsunuz ve bazen aslında belki bazılarının yaşam şansının ne kadar az olduğunu da biliyorsunuz. Onlarla ilgilenmek zorundasınız. Büyük bir hasta gibi değil, biraz daha fazla bağ kuruyorsunuz. Çünkü o şeyi vermek zorundasınız. Çocuğa dokunabilmek için, onun muayenesini yapabilmek için daha sevecen yaklaşmanız gerekiyor. Çünkü karşınızdaki çocuk ve tam olarak bilmiyor aslında ne olduğunu. O yüzden benim açımdan zorlayıcı geçti.
Hmm. Şey sormak istiyorum. Bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilerin sizce hangi tür kriterlere sahip olması lazım?
Çalışmaktan usanmayan kişilerin olması gerekiyor kesinlikle. Çünkü çok uzun bir maraton. Yani şu an evet 6 yıl bitirdiğinizde bitiyor gibi görünse de aslında hiç bitmiyor. Doktorluk hayatınız boyunca yenilikleri takip etmek zorundasınız.
Kesinlikle.
Çünkü hele şu anki zamanda, şu anki dünyada, teknolojik çağında diyeyim artık, çok fazla yenilikler ortaya çıkıyor, çok fazla değişimler vardır aslında ve bunları takip etmek zorundasınız. Kesinlikle bir yabancı dillerin olması çok büyük bir katkıları olur bu bölümü okuyacak olan kişilere. Çünkü tabii ki Türkçe olarak da birçok yayın çıkıyor ama daha yeni yayınları takip edebilmeleri için gerçekten İngilizce gibi bir dil çok büyük bir artı olur.
Zaten bölüm İngilizce gibi bildiğim kadarıyla.
Evet, bizim fakültemizde bölüm tamamen İngilizce. Bu bizim
Hatta hazırlık sınavında o puan aralığında en yüksek puanın yapılması gerekiyor diye biliyorum hazırlık sınavında.
yani ben farklı bir sistemden geldiğim için ÖSS yapmadım ben.
Ha. Yok, ÖSS şey değil, buradaki hazırlık sınavı.
Ben o yüzden muaftım. Yani benim tüm sınavlarım İngilizce olduğu için hazırlık sınavına girmedim.
Ha. Hı hı.
Ben o yüzden tam olarak nasıl olduğunu söyleyemiyorum şu anda.
Yani benim bildiğim 90 puana yakın bir puan yapılması lazımdı.
Yüksek bir puan alınması gerektiğini biliyorum.
Aynen. Ya en yüksek o hazırlıkta tıp bölümü öğrencilerinin işte hazırlık sınavından geçme notu diğerlerinden daha yüksek.
Hı hı. Çünkü gerçekten bütün dersleri İngilizce görüyorsunuz ve zorlanabiliyor bazı öğrenciler eğer İngilizceleri daha düşük seviyedeyse ama tabii ki fakültedeki öğretmenlerimizin yardımıyla Genelde çok büyük problem olmuyor. Hani İngilizcelerini geliştirerek çıkıyor tüm öğrenciler diyebilirim bu konuda. Çünkü belli bir noktadan sonra alışıyorsunuz zaten. Terimleriniz vardır ve çoğu terimler üstünden gittiği için bir kalıba oturtuyorsunuz ve az çok herkesin İngilizcesi ilerleyerek çıkıyor diye düşünüyorum fakülteye geldikten sonra.
Hı hı. Anladım. Soru sorayım ben size. Bu bölüme girecek olan öğrencilere ne tavsiyeler vermek istersiniz? Yani Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde tıp fakültesi kazanan öğrencilere buradaki 3 senelerini sizce nasıl değerlendirsinler?
Buradaki 3 seneleri aslında faz 2 ve faz 3'e göre daha az yoğun olan bir 3 sene olacak ve buradaki sıcaklığı çok fazla Türkiye'ye gittiklerinde bulamayabilirler. Bol bol öğretmenleriyle vakit geçirsinler. Gerek akıllarına takılan ne varsa her şeyi sorsunlar. Çünkü burada gerçekten çok büyük bir öğrenci yandaşı bir öğretmen kitlesi var ve tüm çalışanlar da o şekilde. Hiçbir zaman hani kendilerini bu konuda böyle geri tutmasınlar eğer bu üniversiteye geleceklerse. Çünkü her zaman yardımcı olmaya hazır bir öğretmen kadrosu var burada. Gerek öğretmenlerimiz gerekse dekan yardımcımız, dekanımız da öyle. Her zaman belki çoğu üniversitede dekana ulaşmak kolay olmayabilir ama burada gidip kapısını bile çalabilirsiniz yeri geldiğinde. Hiçbir zaman da geri çevirmeyen bir dekanımız var fakültede. Bu sebepten dolayı yani rahat olsunlar burada. Buranın tadını çıkarsınlar çünkü Kıbrıs küçük yer, sıcak yer, samimi bir yer. Doya doya yaşasınlar burada. Tabii ders çalışmayı da ihmal etmesinler.
Aynen. Benim sorularım bitti. Yine sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Aklıma gelen bir şey yok ama yani gelmeyi düşünen herkes gönül rahatlığıyla gelebilir, onu söyleyebilirim.
Çok güzel. Arkadaşlar yine merak ettiğiniz her şeyi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmuyoruz. Size de çok teşekkür ederim. Bugün geldiniz, burada bilgilerinizi paylaştınız.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.